Geç sen de geç. Sen geç. Sen minik minik bisikletçisin. Geç bakalım oraya. Geç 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 çabuk. Ablacığım şu tarafa geç. Şu köşe.
Her yıl Dünya e, Otomobilsiz Kentler Günü'nde onlarca şehirde binlerce katılımcı ile gerçekleşen Süslü Kadınlar Bisiklet Turu dördüncü kez Çaycuma'da gerçekleşiyor. E, kadının görünür olması, kamusal e, alanda hak talep edebilmesinin anahtarıdır. Bisiklete binmek, kadınların toplumda görünür hale gelmesi ve özellikle şehirle iletişime geçmesinin mükemmel bir yoludur.
Mutluyum. Kadınların her alanda ön planda olması çok hoşuma gidiyor. Ee, ve daha sonrasında bir kadın olarak şunu söyleyebilirim ki e, kadınlar her alanda çok başarılı olabilirler isterlerse. Ve bugün e, daha daha sonrasında da bunların tekrarlanmasını isterim. Sadece bugünle kalmasın. Dünya olarak değil de Çaycuma olarak da bunu süreklilik getirebiliriz.
Lay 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 lay. Tabii ki katıldığım için öncelikle çok mutluyum. Bu konuda Pelin arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Böyle bir etkinliğin olması Türkiye için çok güzel bir şey. Kadınlar için çok güzel bir şey. Ee, Süslü Kadınlar Bisiklet Turu iki bin on üç yılından beri olan bir etkinlik. Bisikletin herkesin binebildiği, hatta bisiklete süslü binilebildiğini gösteren bir etkinlik. Vallahi çok güzeldi her şey. Mutluyuz. Kadın demek dünya demek. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Kadın varsa biz varız, hepimiz varız. O yüzden kadınlarımızı el üstünde tutmamız gerekiyor. Ee, bizi bugüne getiren ilk önce de bütün büyüklerimize, kadınlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Bu kadar düşüncelerim.
Süslü Kadınlar Bisiklet Turu Çaycuma'da dört sene önce başladı. Etkinliğe ilk defa katıldık dört sene önce ve çok beğendik. Ee, kadınların süslenip süslenip bisikletle Çaycuma'mızı turlamaları insanların da çok ilgisini çekti. Ee, bizi mutlu ediyor e, bisiklete binmek. Zaten normalde de biniyoruz. Ama böyle bir etkinlikte ve e, süslenerek püslenerek yapmamız